Değerli yol arkadaşlarım, kıymetli teşkilat mensuplarımız, ekranları başında ve sosyal medya hesaplarında bizleri izleyen saygıdeğer Manavgat hemşehrilerim, değerli dostlarımız. DEVA Partisi İlçe Başkanlığı adına on yedi Ocak iki bin yirmi üç haftalık basın ve değerlendirme toplantımıza hoş geldiniz. Değerli katılımcılar, bu haftaki basın toplantımızda yer vermek istediğimiz temel öncelikli konu sosyal devlet anlayışının zayıflaması ve amacının dışına çıkmasıdır. Özellikle sosyal yardım yapmakla övünen AK Parti nedendir bilinmez, yardımdan ziyade zorunlu olan sağlık hizmetlerinde maliyeti yüksek olan sağlık harcamalarda bilhassa S M A'lı hastalar için gerekli hizmetlerin tamamının sağlanamaması nedeniyle S M A'lı hastalar için sürekli valilik izinleriyle yardım ve bağış kampanyalarının düzenlenmesi AK Parti için utanılması gereken bir tablodur. Tarihi izzet ve gururla dolu insanlarımızın devletin koruyucu şemsiyesinden çıktığını gösteren bu durum, saraylara, uçaklara ve lüks makam araçlarına para bulabilen iktidar ne kadar hazindir ki dört milyondan fazla insana sosyal yardım yapmakla övünen iktidar, valilik olurlarıyla tedavi masraflarını karşılama adına yardım kampanyalarının düzenlenebilmesi ülkemizde mutlak ve belirgin yoksulluğun arttığını, hatta ve hatta insani yoksulluğun başlama tehlikesiyle karşı karşıya kaldığımızın gerçeğini artık örtbas edilemeyecek bir boyuta ulaştığını bizlere göstermektedir. Muhterem konuklarımız, Manavgat pek çok hanenin kişi başına düşen geliriyle temel ihtiyaçlarını karşılayamayacak olması mutlak yoksulluğun kentimizde arttığını bizlere ispat etmektedir. Pandemiden beri ciddi o cirolara ve karlara ulaşan bazı zincir marketlerin asgari ücretteki yüzde elli dörtlük artışı bahane ederek çalışanlarını bir aylık ücretsiz izne çıkarmaya başlaması tehlike çanlarını çalmaya başladığını kanıtıdır. Bu kadar yüksek cirolara sahip Türkiye'nin en ucra köşelerinde mağazası bulunan bu zincir marketlerin böyle bir uygulamaya giderken küçük ve orta ölçekli firma ve esnafın eleman çıkarmaya başlaması veya çalışanın çalışan gün sayısını düşürerek tedbir alması ne yazık ki mutlak yoksulluğun artacağına işaret etmektedir. Değerli konuklarımız, sevgili misafirlerimiz, turizm sektörünün spesifik durumunu da göz önüne alırsak, Nisan ayından itibaren Manavgat'ta başlayacağı umut edilen iş piyasanın canlanma ihtimali zayıflamaktadır.
AK Parti denilince ilk akla gelen şeyin tedbirsizlik olduğu gerçeğini bir kez daha gözler önüne seren mevcut krizle baş etme yöntemi olarak kendini gösteren maaş zamları uygulaması şimdiden sorun çözmede başarısız olmuştur. Özellikle altını çizmek istediğim bir husus, tedbirsizlikle özdeşleşen AK Parti M H P ortaklığı ekonomide öncelikli olarak maliyetleri düşürüp üretimi arttırmaları gerektiğini artık kabullenmelidirler. Bunu altını özellikle çizmek istiyorum değerli konuklarımız. Zamlarla ekonomik krize çare bulunsaydı eğer, bugüne kadar çoktan düzlüğe çıkmış olacağımızı artık AK Parti M H P ortaklığının bilmesi gerekmektedir. Değerli konuklarımız, saygıdeğer misafirlerimiz, aziz hemşehrilerim, üzülerek ifade etmeliyim ki Manavgat'ımızda belirgin yoksullukta hızla gitgide yükselmektedir. Rekabette mükellef olduğumuz Avrupa ve gelişmiş ülkelerde refah payını hızlıca tabana yaydığı bilinmekteyken, AK Parti M H P ortaklığındaki ülkemizde izafi yoksulluğun artması ve AK Parti M H P iktidarının Avrupa ve gelişmiş ülkelerde yürüttüğü rekabeti nasıl da kaybettiğinin bir kanıtıdır. Eşitsizlik, adaletsizlikten dolayı ortaya çıkan yoksulluğun Manavgat'a genişlemesiyle Manavgat'ta yoksul insanımızla ortalama gelire sahip olan insanımızın gelir kaynakları arasında uçurum her geçen gün derinleşmektedir. Bilhassa da asgari veya yevmiye usulüyle ya da maaşlı çalışan Manavgat'a nafakası için gelip yerleşen kardeşlerimizle mülk sahibi olan hemşehrilerimiz arasında oluşan gelir farklılığı ve çeşitliliği bunun kanıtıdır. Değerli katılımcılar, bugün Manavgat'ın kasaplarından dar gelirli insanlarımızı bırakın kırmızı eti ve tavuğu satın almaları, yemeğe sadece ve sadece lezzet katması için tavuk derisi almak için kasaba gitmesi sadece AK Parti M H P iktidarının içinde bulunduğu yüz kızartıcı durumu maalesef ifade etmektedir. Maalesef ki bu hepimize bir gerçeğin de tam izahatıdır. İnsani yoksullaşma açısından şu an mevcut durumunu koruyan Manavgat ve ülkemizde eğer AK Parti M H P iktidarı sona ermezse ne yazık ki orta vadeli insani yoksullaşma da başlayabilir. Hepimize malumdur ki eğitimin niteliksizleşmesi, ortalama yaşam sürecinde görülen değişim, beş yaşın altında olan çocukların yeterli ve dengeli beslenmemesinden yaşanan sıkıntılar ve hepsinden de önemli olarak sağlık sistemimizin Manavgat'a dahi ulaşımının zorlaşması, insani yoksullaşmanın başlama tehlikesini bizlere göstermektedir. Böyle bir ortamda AK Parti M H P ortaklığının hiçbir şey olmamış gibi seçim kampanyasına hazırlanması ve propaganda araçlarıyla muhalefeti yıpratma adına ülkede gerçekleşen tüm olumsuzluklarını altılı masaya yüklemeye çalışması tam bir aymazlık örneğidir. İftirayı meslek edinen bazı basın yayın organları ve bunların çalışanları aracılığıyla sadece AK Parti M H P ortaklığının lehine olacak suizanlarla siyaset mühendisliğine soyunan bu topluluk büyük vebal altındadır. DEVA Partisi Manavgat İlçe Başkanlığı olarak yalanlara ortaklık yapan ve bu yalanlardan nemalanan tüm çevrelere ve kişilere tarih karşısında asla affedilmeyeceklerini bilmelerini isterim. Değerli konuklarımız, kıymetli katılımcılar, insani merkeze almayan bir bakış açısı hukukun üstünlüğünü sağlayamaz, kuvvetlerin ayrılığını da layıkıyla hayata geçiremez. Bugünkü yoksulluğun ortaya çıkmasında en temel faktör unutulmamalıdır ki hukukun üstünlüğüne ve kuvvetler ayrılığı ilkelerine uymaması neticesinde başlayan denetim ve denge mekanizmasının ortadan kalkmasıdır. DEVA Partisi olarak Manavgat kamuoyuna Millet İttifakı'nı destekleyerek içinde çıkılamayacağını zannettiğimiz bu durumdan rahatlıkla çıkılabileceğini hatırlatmak isteriz. Değerli konuklar, sevgili katılımcılar, Büyük Türkiye hayaliyle sevgi, kardeşlik, DEVA'da birleştik. Siz de bizlerle özgür, tam demokratik, büyük güçlü Türkiye'de birleşmek istiyorsanız sizleri de DEVA ailesine, DEVA kadrolarına bekliyoruz. Bir kez daha açıklamak isterim ki Büyük Türkiye hayaliyle DEVA Partisi ve DEVA Partisi İlçe Başkanı olarak basın açıklamamızı ve gündem değerlendirme toplantımıza icap ettiğiniz için saygılar sunuyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Bu seçimi yediden yetmişe, doğudan batıya, kuzeyden güneye tüm Türkiye kazanacak. En güzel yılları kaygıyla geçen gençler, yiyecek içecek parasını denkleştiremeyen öğrenciler kazanacak. Bu seçimi otoriter ittifakın görmezden geldiği milyonlar kazanacak. Kazanan Türkiye olsun, oylar DEVA olsun.
Deva Partisi.